Üç sıfıra kadar.
Tamam.
Bana bir rakam söyle. Üç rakamlı ama olacak.
Tamam. Düşüneceğim, sana yazacağım.
Tamam. Ben de bilet alacağım senin şansına.
Tamam.
Çıkarsa
Kurban verene ben hani Sancar ben bunu diyorum ya, kıskanıyorlar. Kurban verene. Oğlum ben bir markayım. Siz marka olmadığınız için, çürük elma olduğunuz için benim taklitimi yapıyorsunuz. Aa,
Anneciğim, BİM'de satılan ucuz sarı beze benziyor.
aynen. Siz benim kızımın, şu kızımın güzelliğine ben kurban olurum. Dünya güzeli. Karşımda oturuyor Hülya Avşar bile kurban olsun. Göz desen göz masmavi. Yüz desen yüz bebek gibi. Allah'ım. Senin de bir kızını göstersene kız. Ayı kızını. Ayı.
ya o- onu bak bak sen dur dur dur. Aklıma geldi. Şimdi aklıma geldi. Şimdi ben Banu'ya bir çanta hediye al, hediye gönderdim Arabistan'dan.
Evet.
Hatta hatta kartımı ben ona verdim. Şifreyi de verdim. Dedim alın seçin istediğinizi diye. Seçmiş bir tane çanta, en güzelinden, en markasından seçmiş. Tabii ki ben de para sıkıntısı yok. Gitti aldı, kullandı. Bir hafta kızı geldi. Kızı aldı o çantayı onun elinden. Tamam. De- Dedi ki anne bu çanta benim, ben kullanacağım falan.
E senin aklını sikeyim şimdi.
Ertesi gün
Sana da kızacağım. Bu kadın, bu kadına niye her şeyi aldın ha?
dur dur.
Bir sikmediğin mi kaldı? Belki sikmişsindir de.
Aynen. Ya o gün gitseydim ya o
Görüntülü mü yaptınız?
ya orasını karıştırma sen, boş ver.
Ha tamam, özür dilerim.
Ee, şimdi bu da kızı çantayı elinden almış. Lan o kadar şerefsizlik olur mu lan? Ben sana hediye almışım. Sen hediyeyi başkasına veriyorsun. Kızın olsa, oğlun olsa vermeyeceksin. Çünkü bu benden sana hediye çıkmış.
Aynen öyle.
Hediye olarak. Sen hediye, hediye, ha, sen hediye ihanet ettin aslında.
Ben vermem şahsen.
Bu ne yaptı? Kızı aldı. Sonra beni arıyor. Bana diyor ki e, çantam işte kızım aldı falan. E, bana bir çanta alacağım mı falan filan. Çok üzüldüm. Çok ağlamaya başladı. O çantayı işte kızı çantayı aldı diye. O esnada tamam dedim, sözüm söz dedim. Bir çanta ben sana göndereceğim dedim. Sıkıntı yok dedim. Bu e, A V M merkezine gitmişler işte Fırat'la e, şeyle birlikte, Banu'yla birlikte bir tane bot almış, bot seçmiş, beğenmiş. Bana diyor ki işte e, hani çantam hep sürekli yüzüme vuruyor ya. Hani sen bana söz verdin, çantam nerede bilmem ne, ay ay o ay o bilmem ne falan filan diyor. Ya dedim sıkıntı yok. Bak dedim şu an girdiğim e, A V M'de çanta varsa şimdi göndereyim. Yok dedi, ben botu botu beğendim. İşte bir tane kundura botu var ya böyle bak buraya kadar.
Evet.
Ee, buraya kadar uzun. Dur nerede ayak?
Evet.
Buraya kadar uzun. Tamam.
Ben bunu beğendim falan. Tamam dedim, sıkıntı yok. Bu da benim sana hediyem olsun dedim. Sıkıntı yok.
Ay bir erkekle nasıl istiyorsun annem ya?
Gitti al. Gitti, gittim, parayı verdim. Parayı verdim ona. Botu aldı.
Sevgilim olursa isterim.
Bak botu, botu aldı. Tamam. Şimdi kurnazlık yapmaya başladı.
Olursamış.
Aa, botu aldın ama çantayı unuttun. Baktım ben. Tamam dedim, sıkıntı yok. Çantayı alırız. Sıkıntı yok. Her acele acelesi yok dedim. Türkiye'ye geldiğim zaman ben kendi elimle sana o botu vereceğim, giydireceğim. Şey pardon, o çantayı vereceğim. Ta, ne zaman geleceksin falan filan. Ya dedim bir iki ay böyle oyaladım ben. Aradan bir sene geçti.
Ay
Hani benim çantam, hani benim çantam, hani benim çantam, hani hangi yayına gitsem peşimden, peşimden gelirdi.
evet öyle.
E o sen bana söz verdin, çanta alacaktı. Sen niye sözünü tutmuyorsun? Ben sana kırgınım Yavuzcuğum. Bir daha konuşma benimle. Artık ben de arıyorum WhatsApp'ta. Naz yapıyor, açmıyor telefonu. Arıyorum, açmıyor. Arıyorum. Dedim bak, üç, iki defa aradım. Üçüncüsünde arayacağım. Açmazsan o telefonu, çantayı sana göndermeyeceğim. Üçüncüsünde aradım.
Ne dedi?
Üçüncüsünde aradım, açtı telefonu. Mesaj attım ben ona. Üçüncüsünde aradım, açtı telefonu. Ya meşguldüm işte, Fırat'la ilgileniyorum, Fırat'la uğraşıyorum. Sürekli hep yayınlara gidiyor. Sürekli e, bir kadın peşinden gidiyor. E, ya bu kadar şerefsizlik olmaz ya.
Ay, aynen öyle.
Karaktersizlik olmaz. Hani bazı, bazı buradaki insanlar, ben lafım meclisten dışarı, hani beni yalancı çıkartmaya çalışanlar var ya. Oğlum siz benim onunla ne konuştuğumu bilmiyorsunuz. Oğlum siz benim onunla ne çektiğimi bilmiyorsunuz. Ben onunla e, yani ne olup bittiğini bilmiyorsunuz ama burada gelip savunuyorsunuz. E, ben bu saatten sonra derim ki her dediğimin lafımın, her dediğim lafımın arkasında olacağım. Sizin e, iddianızla ya da sizin e, kanunuzla gelmeyeceğim. Görüntü açın. Elinize Kur'an'ı alın. Yemin edin başkasının üzerinden. Haydi bakalım. Elinizi Kur'an'a koyun, yemin edin. Böyle bir şey yaşandı mı yaşanmadı mı diye. Artık böyle gideceğim. Böyle davranacağım. Hani beni yalancı çıkartmaya çalışan var ya. Kameranı aç kardeş. Yemin et ben yalancı olduğuma dair. Ya da benim attığıma dair. Hadi be, günahlar, onun günahını bari sen çek. Ben niye çekiyorum arkadaş? Ben zaten çektim. Sen çek bari. Artık bu saatten sonra böyle yapacağım. Bir konuşma yaptığım zaman, inanmadıkları zaman al abi Kur'an'ı, inanmıyorum de.
Yemin et o zaman kardeş. Benim dediklerime inanmıyorsan ya da bir yalan varsa ya da bir gerçek payı yoksa edin. Ben artık böyle yapacağım. Hani hep delil delil sunuyorum boşuna. E bu sefer kendi inanış, inancılarınızla ben sizi vuracağım. Siz çok inanıyorsunuz ya, Kur'an'dan korkuyorsunuz ya, Allah'tan korkuyorsunuz ya. Ben Allah'a yemin ettirmem. Ama Kur'an'ı al, eline koy, yemin et. Bakalım yapabilecekler mi?
Avnaz da sevgili ama gizliyorlar işte. Yazık. Avnaz üz- üzülüyorum ya.
Kim
Almaz.
ya kim sevgili kim sevgili Ahunaz'la?
Çok üzülüyorum sana. Muhtarla Avnaz sevgili ama gizliyorlar.
Hayır, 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 hayır. Günahını alma, boş ver. O, o sevgili olmaz.
Günahını alma. Ben her şeylerini biliyorum. Ben duydum duydum. Hem de güzel yerden duydum.
Bak bak, duyma, bak. Bak ben de konuş.
Muhtarın açığını verme.
Bak ben burada konuşuyorum. Aşkım diyorum, canım diyorum, bebeğim diyorum. Sen burada konuşanlara bakma. Ben o onunla sevgili değil zaten arkadaşlar. Hani böyle boş yerine karala, karalamak oluyor, anladın mı?
Hayır.
Başkaların başkaların dediğiyle olmaz.
Niye? Gidip de gidip de e, bana gelince bir boklarını görmedim. Anladın mı? Güçlü kadına o kadar S S'ler geldi bana.
Ya güçlü kadın farklı. O zaten biz görüyoruz, duyuyoruz. O farklı.
Güçlü kadını e, yani herkes bir anlayış.
Bak, bak Ahunaz'ı e, benim kadar tanıyan yok. Ahunaz e, evet komiklik yapar, e, şey yapar. E, aşkım der, canım der, bilmem ne. Benim gibi. Ama gerçekte gerçekte yok.
Saçım güzel olur.
Öyle bir şey olsaydı ta dört yıl önce, bak dört yıl önce Ankara'ya geldim.
O siyah çantam var ya. Yırtıyor ama.
Benle benle karşılaşırdı. Benle e, otururdu.
Kerem hoş geldin Kubane.
Anladın mı? Çünkü ben biliyorum. Ben Ankara'ya geldim. Üç ay kaldım Ankara'da.
Ya tamam neyse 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 onların adını almayayım.
Ona, aynen ya, karıştırma onları.
Gitsinler. Bokun hayır pisliğinde boğulsunlar. Benden uzak olsunlar. Burada hepsi
Aynen.
Selamünaleyküm.
hiç kimse iyi değil. Aleyküm selam kardeşim.
Aleykümselam.
Adamın dibi hoş geldin Kubane.
Aleykümselam. Eyvallah.
Ne yapıyorsun?
Sevo, Sevo candır bir kere. Sevo candır. Açık konuşayım. Şimdi bu aşağılık e, Baro bizim dostumuzdur Canı.
Gerisi heyecan.
Onun diline kurban olmuşum ben. O adam değil.
Kerem.
O namussuz bir insan. <laughs> Burada herkese selam olsun öncelikle.
Kerem ne yapıyorsun kardeşim?
Sağ ol bacım.
Dur dur sen baştan söylesene. Bir dakika Kerem.
Sancar abi selam olsun.
Tekrar tekrar baştan alsana. Kim kim namuslu kim namussuz anlamadım ben.
Yok o namussuzlar tam, tam diğer bölgede belli, belli ediyor Canı Kubani.
Aynen. Onlar onlar belli ediyor.
Evet. Şimdi, e, şimdi, e, e, burada şimdi, e,
Kubane ne içiyorsun? Su görüntünü bir aç da. Görüntünü aç. Viski içiyorsan bir görelim ya. İçimiz açılsın.
Açma.
valla bacım Vallahi bacım ben viski içiyorum.
Açma.
Ben şimdi mekana gidiyorum. Çünkü ben mekana gideceğim. O yüzden şu ofisteyim. Vallahi şu ofisteyim. Ben şu an takılıyorum.
Şimdi benim e, Kerem, benim benim sana gönderdiğim parayla mı mekana gideceksin?
Can.
Yarın böyle adını çıkaracaklar ha, dikkat et.
Vay, göster bir Kubane. Dur Kubane
Ha,
Ne bir, ne bir dakika bir dakika ne?
genişletek.
şimdi benim sana gönderdiğim parayla mı mekana gidiyorsun diye adını çıkarırlar.
<laughs>
Dikkat et diyorum.
Adını çıkartırlar diyor Kubane.
Dikkat et. E olsun parasını yiyorsun.
Ola oğlum biz kimsenin Ola oğlum biz tam kişinin parasıyla şey yapmadık. Biz kendi paramızla içiyoruz ha. Canım. Tamam.
Kubane sana bir şey diyeceğim.
Öyle, işte öyle anlamıyorlar.
Bir EOS dur bir. Boş ver sen. Kubane senin se, e, şey şimdi Konyalı'yla sevgiliymiş. Anla. Üstü kapalı söylüyorum Kubane. Anla ya, üst, üstü kapalı.
Hepsi benim tam bizden önce benim hayranımdı.
Allah Allah, kim kimin sevgilisi?
Kobani hayrandı yani.
Aynen.
Evet. Evet, evet. Onlar benim e, bacım yanlış anlama kırımda bile olmaz.
Evet, olamazlar.
Yani onları ben her gün hepsinin tam her gün dakikasında her gün hepsini yiyen yalayan bir insanım yani Kobani. <laughs> Şimdi bugün ben bugün ben şunu söylemek istiyorum. Ee, bugün EOS benim kardeşimdir. Ben EOS'u severim, harbi severim. EOS candır, sıkıntı yok. Oğlum EOS, oğlum o da var mı lan?
Evet.
Hayır, inek kesiyorlar.
İ- İnek değil la.
Kocaman
Öküz öküz.
tosun. Öküz işte.
Öküz mü? Vay koloni vay. <laughs>
E, İnek kesmeyiz biz. Alevilerde inek yenmez. Dişi yenmez yani. Ne tavşan ne inek. Anladın?
Ethem dayım giriş yaptı.
Çay, çay içeceğim. Çayı bekliyorum ısınsın ya.
Ben çay içiyorum zaten. Çocuklarım bana çay demlemiş kurban verene.
Vallahi bilmiyorum canım. Hem acıkmışım. Bekliyorum. Babam izin vermiyor geçeyim oraya. Bağırıyor. Kaybol diyor bana.
Şimdi siz vay benim kardeşim, yakışıklı kardeşim, karizma kardeşim, bir büyütelim bir EOS. Kardeşim
Diyor eyvallah sağ ol.
Evet.
vallahi adamın dibisin ya. Duruşun yeter kardeşim ya.
Sıkıntı yok bacım. Ee, ben şunu söyleyeyim. Herkes şunu iyi bilsin. Bak herkese ben saygı duyuyorum. Harbi saygı duyuyorum. EOS candır. Sıkıntı yok. Sen, o, sen de vallahi benim bacımsın. Amen.
Cansın can.
Şimdi bizim burada, tabii şimdi bizim burada insanlara karşı e, şunu söylemek istiyorum. Lan amına koyayım çok var sizi.
Ha.
Bizde var, hepsi var. Her şey var.